Anadolu'nun en büyük külliyesi olan Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi, Osmanlı Sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa tarafından 1574 yılında Mimarbaşı Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Edirne Selimiye Camii ile eş zamanlı olması sebebiyle bu nadide eser onun mimarlık birikiminin bir özetidir. Payas, İpek Yolu ile Halep'e gelen malların denize ulaştığı bir liman olarak Kıbrıs ve Akdeniz ülkelerine sevk edildiği yer idi. Külliye, bu güzergahı kullanan hacı kervanları ile ticaret kervanlarının, limanının ve askeri birliklerin emniyetini sağlamak ve konaklamalarını karşılamak amacıyla II. Selim döneminde inşa edilmiştir. Yaklaşık 15.000 metrekare alana sahip olan külliye, kervansaray, hamamlar, medrese, cami ve 45 dükkanı bulunan bedestenden oluşuyor. Külliyenin en önemli yapısı olan kervansarayın geniş avlusu, etrafında kervanların ve yolcuların geceyi geçirdikleri kubbeli odalar ile çevrilidir. Sarı Selim Camii, devrin padişahı II. Selim tarafından yaptırılmıştır. Cami, yapıldığı tarihten bugüne kadar ibadete açık olmasıyla ünlüdür. 15 dönümlük zeytin bahçesindeki zeytin ağaçları külliye yapılacağı zaman kestirilmiş olup bugün caminin önündeki avluda yer alan çeşmenin hemen yanındaki yaklaşık 1400 yaşındaki zeytin ağacı anı olarak bırakılmıştır. Bu zeytin ağacı tek ana gövde ile başlamakta ve 1,5 metre yukarıda 3 gövdeye ayrılmaktadır. Hala yılda yüzlerce kilo ürün veren ağaç, dünyanın en yaşlı meyve veren zeytin ağacıdır.
Külliyenin hemen yanında bulunan Payas Kalesi ise yapıldığı dönemde sürre alaylarını, ticaret kervanlarını koruyan bir karakol ve ileri sefer karargahı olarak hizmet vermiştir. Avlu ortasında bir mescit ve kışla yapısı bulunmaktadır. Şair Namık Kemal sürgüne gönderildiği Kıbrıs'a gitmek üzere bir süreliğine kalede tutulmuştur. Osmanlılar bölgeye hakim olduktan sonra denizden gelebilecek saldırılardan tersane ve limanın korunması için 1577 yılında hakim bir tepeye Cin Kulesi yaptırılmıştır. Payas sahilinde ise yemek yiyebileceğiniz lokantalar, mesire alanları ve plaj bulunmaktadır.